Herkese merhaba. Nasıl daha yaratıcı olabilirsiniz? Başlığında ara ara sizlerle nasıl daha yaratıcı olabileceğinizle ilgili önerilerimi paylaşacağım. Yaratıcılığınızı artırmak ve daha fazla ortaya çıkarmak için somut öneriler sunacağım ve somut önerilerimin ilki somut olmanız olacak. Hadi başlayalım. Ele aldığımız, alabildiğimiz her konuda daha yaratıcı olmak ister misiniz? O halde ele aldığınız konuyu gerçekten ele alın. Eğer somut olmaktan bahsediyorsak, somut olan ele avuca gelen, gözle görülen, elle tutulan demektir. Yaratıcılık için hemen üzerine çalıştığımız şeyi somut hale getirmelisiniz. Hem de yaratıcılığınızı, üretimlerinizi somutlamalısınız. Şimdi ben yazmak ile ilgili yaratıcı bir faaliyet içinde olduğumda bilgisayarı açıp oraya yazıyorum. Bu somutlamak olur mu diye sorabilirsiniz. Olur. Hiç yoktan iyidir. Ancak daha iyisi kağıt kalem kullanmak. Hatta daha da öteye gidip kelimelere dökmek istediğiniz şeyi çizerek karalamak. Mümkünse oyun hamuruyla, legolarla veya benzeri bir şeyle prototip haline getirmek olacaktır. Austin Kleon'un harika kitabı Bir Sanatçı Gibi Araklayın'da bu konuda çok değerli fikirler var. Bunlardan biri John Cleese'ye ait bir alıntı ve diyor ki fikirlerimizi nereden aldığımızı bilemeyiz. Bildiğimiz şey onları bilgisayardan <laughs> almadığımızdır. Kleon bilgisayarımı seviyorum diyor ki ben de çok seviyorum, hem de çok seviyorum. Ama gerçek anlamda harekete geçme hissini bizden çaldığını, çünkü sadece tuşlara bastığımızı, mouse tıklattığımızı söylüyor. Bu yüzden de bilgi çağının soyut olduğunu düşünüyor. Oysa ne demiştik? Bizim somutluğa ihtiyacımız var. Somutluğun en somut hali bizim bedenimizdir. Yani düşüncelerimizi somutlamak istediğimizde kullanabileceğimiz en somut aracımız bedenimizdir. Bilgisayar başında bedenimiz çok hareketsiz. Herhangi bir yaratıcı faaliyet esnasında bedenimizi ne kadar kullanırsak yaratıcılığımızı o kadar ortaya çıkarabiliriz. Çünkü zihnimiz her zaman çift taraflı çalışır. Düşünürsünüz, yaratırsınız. Yarattığınız şeye bakar, yeniden düşünürsünüz. Düşündüğünüz şeyi yarattığınız şeye uygularsınız ve bu böyle gider. Yani anlayacağınız Kleon'un kitabında söylediği gibi sadece zihinden gelen sanat işe yaramaz. Düşünsenize, delete yani sil tuşuna basabiliyorsunuz ve yazdığınız, çizdiğiniz, düşündüğünüz her şeyi pat diye silebiliyorsunuz. Oysa bizim ürettiklerimizi görmeye, silemeyeceğimizi bilmeye, silemeyeceğimiz için baştan başlamak yerine hatalı da olsa yapılmış olan üzerinde düşünceleri bir adım daha öteye götürmeye ihtiyacımız var. Yani yapmak kadar yaptıklarımız üzerine de düşünmeliyiz ki yaratıcılık genişleyerek büyüyebilsin. Oysa silebiliyorsanız Creo'nun deyimiyle içinizdeki hırslı mükemmelliyetçi açığa çıkar ve fikirleriniz daha oluşmadan onları düzenlemeye başlarsınız. Oysa bizim yaratıcılık için hatalı olana ihtiyacımız var. Gelelim somutlukla ilgili ikinci konuya ve özetle şöyle söyleyelim. Yaratıcı düşünmede önce kendinizi ikna etmelisiniz. Çünkü yaratıcılığınızı ortaya çıkarmanın en iyi yolu yaratıcılığınızı ortaya koymaktır. Yaratıcılıkta yapmanın çok büyük bir gücü var. Bir şey yaptığınızda artık sonsuz olasılığı değil, <laughs> yaptığınız şeyi düşünüyorsunuz ve düşüncelerinizi yaptığınız, somutladığınız şey üzerine yoğunlaştırıyorsunuz. Artık yine sonsuz olasılığınız var ama bu olasılıkları bağlayabileceğiniz somut bir noktadan hareket edebiliyorsunuz. Tam da bu noktada bilgisayar demişken size harika bir örnek vermek, somutluğun ve somutlamanın yaratıcı düşünmede ne kadar önemli olduğunu bilgisayar tarihinden bir örnekle anlatmak istiyorum. Hikayemizin kahramanı Samuel Gerard Jerry Kaplan. Kendisi 25 Mart 1952 doğumlu. Amerikalı bir bilgisayar bilimci, yazar, fütürist ve seri girişimci. En çok da bilgisayarda kalem kullanımı ve tablet bilgisayar alanında öncülüğüyle biliyoruz onu. Ve şimdi anlatacağımız hikayede tam da bunu anlatıyor. Kaynağımız ise Chip ve Dan Heath'in İşte Bu Fikir Tutar kitabı. Zaman 1987'lerin başlarında bir gün ve Jerry Kaplan daha 29 yaşında. Silikon Vadisi'nin en prestijli firmalarından olan Kleiner Perkins'e bir iş fikri götürme şansı yakalamıştır. Hikayemizin burasında gözlerinizi kapatın ve onun Kleiner Perkins binasında gergin bir şekilde beklediğini, sunumunun yaklaşık yarım saat sonra başlayacağını hayal edin. Hayalinizin gerçekçi olması için kendinizi bir filmde rol almak için ne bileyim Cem Yılmaz'la görüşme yapacağınız anda hayal edin. O görüşmeden Cem Yılmaz'ın filmlerinden birinde rol almış ve yıldız olmuş biri olarak ayrılabilirsiniz. Ya da müthiş bir şansı kaçırmış olarak da. İşte Jerry Kaplan da böyle bir görüşmede ve kapıda bekliyor. Üstelik içeride kendisinden önce sunum yapan girişimcinin ne kadar hazırlıklı olduğunu da görüyor.
İçerideki girişimci çizgili koyu renk bir takım elbise giymiş, beyaz tahtaya etkileyici renkli bir grafik yansıtarak sunumunu yapıyor ve Jerry Kaplan'ın tek sahip olduğu şey içinde boş bir defter olan bordo bir evrak çantası. Kaplan kendisini gayri resmi bir tanışalım görüşmesine davet edildiğini zannediyordu. Ama şimdi o kapının önünde o kadar hazırlıksızken elinde ne bir iş planı, ne slaytlar, ne görseller, ne prototipler varken oldukça vahim bir halde görüyor. Şimdi bir de içeridekilerin onu sorularıyla sıkıştıracaklarını düşününce neler hissettiğini varın siz düşünün. Ve içeri giriyor. Derin bir nefes alıp konuşmaya başlıyor Kaplan. Ben bir daktilodan çok bir deftere benzeyen ve klavye yerine kalem kullanan bir bilgisayar türünün masalarımızdan uzakta olduğumuz zamanlarda bizim gibi profesyonellerin ihtiyaçlarına karşılık vereceğine inanıyorum. Onları not tutmakta, telefon hatları üzerinden mesaj gönderip almakta, adresleri, telefon numaralarını, fiyat listelerini ve stokları aramakta, tablo programlarıyla hesaplamalar yapmakta ve sipariş formlarını doldurmakta kullanacağız diyor. Sonrasını yine işte bu Fikir Tutar kitabından Kaplan'ın sözleriyle okuyoruz. Dinleyiciler gergin görünüyordu. Benim hazırsızlığımdan mı rahatsız olmuşlardı yoksa sadece söylediklerimi mi düşünüyorlardı? Kestiremiyordum. Zaten batacağım kadar battım. Daha fazla kaybedecek bir şeyim olmadığını düşünerek işi biraz gösteriye dökmeye karar verdim. Şu anda yanımda taşınabilir bir PC olsaydı bunu anlatmakta zorluk çekmezdim. Ama elimde geleceğin bilgisayarının bir modelini tutmakta olduğumu herhalde fark etmediniz, diyor. Buradan sonrası çok eğlenceli. Jerry Kaplan anlatmaya devam ediyor. Bordo renkli deri evrak çantasını havaya fırlattım. Çanta havada süzülerek büyük bir patırtıyla masanın ortasına kondu. Beyler, işte bilgisayar devrimindeki bir sonraki adımın bir modeli. Evet, tam olarak bunu yapıyor <laughs> ve bunu söylüyor. Haliyle de bir an için bu son numaranın beni oradan dışarıya attırabileceğini düşündüm diyor. Ve devam ediyor. Şaşkın bir sessizlik içinde sanki ansızın canlanacakmış gibi masanın üstünde hareketsiz yatmakta olan basit deri çantama bakıyorlardı. Genç görünümüne rağmen uzun zamandır şirketin partnerlerinden olan Brock Byers yavaşça uzanıp sanki bir tür tılsımmış gibi çantaya dokundu ve ilk soruyu o sordu. Böyle bir şeyin içinde tam olarak ne kadar bilgi saklanabilir?
John Doerr, yani başka bir partner, benden önce soruya cevap verdi diyor Kaplan. Fark etmez. Bellek çipleri yıldan yıla küçülüp ucuzluyor ve kapasiteleri de aynı büyüklük ve fiyat için muhtemelen her yıl iki katına çıkıyor. Sonra başka bir partner giriyor araya. Ama unutma John, eğer el yazısını etkin bir şekilde dönüştüremezsen büyük olasılıkla çok fazla yer kaplayacaktır. Konuşan kişi Vinod Khosla, yani Sun Microsystem'in kurucu CEO'su. Ve orada bulunma amacı partnerlerin teknoloji önerilerini doğru değerlendirmelerine yardımcı olmak. Jerry Kaplan o noktadan <laughs> sonra kendisine pek fazla söz düşmediğini, partnerler ve ortakların kendi aralarında bu fikrin ayrıntılarını biçimlendirmeye daldıklarını söylüyor. Düzenli aralıklarda içlerinden biri uzanıp o evrak çantasına dokunuyor ya da çantayı inceliyordu, diyor Kaplan. Ve devam ediyor. O çanta sihirli bir şekilde basit bir kırtasiye aksesuarı olmaktan çıkmış, geleceğin teknolojisinin bir sembolüne dönüşmüştü. Hikayenin sonunu zaten başta söylemiş oldum. Kleiner Perkins firması birkaç gün sonra Kaplan'ı arayıp fikri desteklemeye karar verdiklerini söylüyor. <laughs> Ve Kaplan'ın henüz olmayan, var olmayan şirketine 4,5 milyon dolar değer biçiyorlar. Chip ve Dan Heath'in sorduğu soruyu ben de size sorayım. Peki sizce o toplantıyı bir sorgulama seansı olmaktan çıkarıp bir beyin fırtınası oturumuna dönüştüren şey neydi? Cevap çok net. O bordo evrak çantası. Çanta somutluk demekti. Somutluk bir çağrı, kışkırtıcı bir çağrıydı. Yatırımcıların düşüncelerini odaklamalarını sağlamış, mevcut bilgilerini bağlayabilecekleri bir kanca, hatta bir çekim merkezi olmuştu. Tepkici ve eleştirel olmak yerine yaratıcı ve aktif bir tutum almalarını sağlamıştı. <laughs> Özetle somutluk insanların üzerinde birlikte hareket edebilecekleri, aynı şeyi konuştuklarından emin olmalarını sağlayan, aynı problem üzerine konuştuklarını görmelerini sağlayan bir ortak alan yaratır. O halde bundan sonra biraz daha somut konuşalım. Ne dersiniz? Bu içeriği beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bu videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı, özellikle sosyal medyada insanlara ulaştırmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.